Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fang taktikleri.
Serdan buraya basacağız.
Arkadaşlar. Ya orayı al ya, ver açayım. Sizin de bildiğiniz gibi.
Hayır, ondan çıkacağım.
Ya başlayacağım çıkmana da. Arkadaşlar. Star hediyemiz var ama onu videonun sonunda açmak istiyoruz. Şimdi sizlerle Fang taktiklerine geçeceğiz. Çünkü Fang'in oynaması çok zor bir karakter. Yani söyleyeyim size. Ölüyorsun oğlum. Ölüyorsun. Çok zor oğlum. Yani ölürsen bu kadar yani zor olmaz. Ben size söyleyeyim. Mesela Fang'de hem keskin nişancı özelliği hem de yani arkadaşlar Fang'in hem yüksek hasar hem de keskin nişancı özellikleri var biliyorsunuz ki. Sesi kes. Arkadaşlar size yani dünyadaki en nadir, yani en nadir kostüm zaten Fang'de. Şuradan dikkat edin. Ve arkadaşlar oyundaki en dayanıklı kostüm, bakın mesela böyle tık tık koyuyoruz. Öldüreceğim mesela, öldürüyoruz. Yani çok iyi vurulabilen. Mesela görüyorsunuz 3 güç küpüyüz. Şuradan Mr. P'ye de alsam alabilir miyim lan? Oğlum, hocam benim de internet yok ya. Adam gizli. Ya Allah. Kanka dikkat dikkat dikkat. Oğlum dikkat etseydin lan bari. Oğlum azıcık dikkatin de mi yok lan? Evet abi, tık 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 diye sıkacağız ama. Dalsam alır mıyım lan ben bu? Heh, aldım vallahi aldım billahi aldım. Arkadaşlar mesela böyle nişan alırsanız alıyorsunuz. Ölüyorsunuz. Yani ölmezsiniz. Adam arıyorum. Draco. O Draco mu Jesse mi ya? Ya onun belli değil. Ya yanlış attık ya. Heh. Bas. Tık. Tık koy. O koy. Ha koy. Koy. Bizimki öldü. Öldü. Babaanne. Bu videoyu bu gizemli kostümü almayı düşünüyorum ama videolar patladığınız için almıyorum belki. Belki de almam. Arkadaşlar Tara'nın hiper şarjı bana çıkmadı. 11 seviyor. Ya ben ne yapayım ben Tara'yı oğlum? Bunu alırsam Surge geliyor.
Surge, hiper şarj, maksimum seviye. Surge ve oyuncu simgesi nasıl bir şey ya? Şunu istiyorum da. 25 elmasım gerek. Arkadaşlar bu arada hangi Frank Guardian kostümü çok istiyorum. Belki sonraki sezonda Brawl Pass alırsa kostüm bende olabilir. Yani belirsiz yani. Onu da söyleyeyim. Yani onu da söyleyeyim. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz. Efsanevi mi? Gizemli efsane, yürü git. Yürü git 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 git. Sen ne yaptın, 35'le mi girdin oğlum ya? O kaç vuruyorsun? Türk ah adam Türk. Türk arkadaşımız geliyor arkadaşlar yanımıza. Hayır oğlum, iki vuruşta ölüyor ya. Kaçayım. Kaç. Ya cin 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 öl. Öldük ya. Aa, -1 yedik. Tek oynamak mesela gördüğünüz gibi böyle çok zor oluyor. Ama onu da yanınıza Mortis alırsanız. Bakalım. Mortis. Ya yok, yürü git. Yani Mortis'in 20 değil bir şey değil. Ne yapacaksın? Ha? Söyle kardeşim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben. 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 Ya ben. Ben oğlum ben. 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 Benim lan. Evet, altın, gümüş. Mortis main'miş bir de. Yap lan Mortis main'liğini. İki ultiliye hemen Daryl'a gittin değil mi? Vay senin çakal. Çakala bak çakala. Al orada karlar keseyim ben. Kar kesiyoruz. Kar kesiyoruz. Hemen karı kestik arkadaşlar.
Fang'in kostümü almayacağım ya. Normal Fang'i de sevdim. Ama yani Fang Guardian'ı da sevdim. İlk dörde indik. Adamları arıyorum. Öldüreceğim. Where's go to the... Ha. Charlie. Go. Go. Aa, ölmeyeceğim. Kaçın. Kaçın. Sen kaç. Kaç. Kaç kaç. Başlayacağım. Oğlum biz mi kötü oynuyoruz? Yanımızdakiler mi kötü oynuyor arkadaşlar? Ya yürü git ha. Tek hesaplaşmada bir girelim arkadaşlar Fang. Nasıl bir şey? O ben al. Ah, Grey. Guy. Öl Grey. Artık adın nedir? Adını unuttum. Uy. Zahmet anlayınca başardı ya. Heh, orada Jesse var. Barley. Senin sırayla karşı. VS ben. O vs ben. Ölmeden kaçayım. Yakın my friend başlayacağım yakınına. Gel lan, ben senin yakın arkadaşın olurum. Beni öldürmezsen. Benim gibi acılara yürüyor. Evet, Edgar'ı da alıyoruz. Aa, Taret. Taret aldım.
Taret.
Şu Draco'ya bakalım. 18.000 su. Arkadaşlar 10 kademe yaptık Fang'i de. Sizinle. En azından 150 yapalım da sonraki videomuzda Fang'le oynama videosu gelsin. Arkadaşlar yani bu video gel. Aa, yeter. Teke girdik. Seviyorum.
Aa dur oradan. Başımdan yürüyün gidin. Bot. Ben miyavım. Meow. Chicken. Ben tavuk istiyorum. Tamam. Aa! Ya işte ben bu Griff'ten nefret ediyorum. Adam istese Edgar alır ha. Ben söyleyeyim. Adam istese Edgar alır. Açalım. Can Demir abone olduğum için Can Demir'in taktiğini değil. Messi Ronaldo sol. Messi Ronaldo sol. Can Demir pek işe yaramıyormuş. Açacağım. Hadi görüşürüz.